Kuzum nasıl koluyla katılmış dedesi ya. <laughs> Alçılı koluyla.
Evet.
Öğretmenler. Biraz daha alırım.
Şimdi yaprakları böyle e, kavanoza sık, iyice şey yapıyoruz. Sıkıya, sıka sıka değil mi? Yerleştiriyoruz. E, daha sonra
Belgesel hazırlıyoruz. Yaprak sarma, yaprak, sarmalık yaprak nasıl saklanır?
daha sonra bu o kapaklarını ka- kaynatacağız.
Fakat bu ilk deneme. Fiyaskoyla da sonuçlanabilir.
Sıkacağız. Sonra da sıkılmış halde kavanozu bir daha kaynatacağız. Bu kadar.
Daha ne olsun?
Evet, şimdi bu kavanoz son bir parti daha konuyor üzerine. Burada önemli olan iyice sıkışması.
Hava kalmayacak
Hava kalmayacak şekilde kavanozun içine iyice sıkışması.
içinde. İyi, iyi mi sence?
İyi. Yok, dur. Bir, bir tane daha hiç girmeyecek kadar sıkıştırmak lazım.
Diyorsun.
Evet, madem hava hiç girmeyecek.
Herhalde artık olmuştur.
Bu ara yapraklar Emir Alem'den, doğrudan üreticiden e, toplattık. Özel sipariş.